Evet dostlar, çılgın,
Yolculuğumuzdan sonra.
evet, inat ettik. Mersin Erdemli'ye geldik. dokuz saat falan sürdüm ya. Vallahi sürdüm. dokuz, dokuz buçuk hatta sürdüm ve e, hani orada mı kalsak burada mı kalsak falan derken gel lan gidelim deyip Mersin'e kadar bugüne kadar yaptığımız en uzun seri yolculuğumuzu yaptık.
Evet.
Geldik. Bakalım yarın size daha ayrıntılı anlatacağız. Şimdilik vardık dostlar. Ah, geldik yerleştik efendim.
Vallahi geldik yerleştik.
Efendim yerleştik efendim.
Ah sen devam et.
Komşumuz da geldi. Can Bey'in arkadaşı. Can gitti içeride çizgi filmini izliyor. Böyle komşularımız oldu. Hemen burada da bir kardeşimiz var. O da gidecekmiş öğlen. Güzel. Burası şey gibi birazcık aslına bakarsan. Çubucak kampının daha çubucak olmamışı, bir de daha dolmamışı. Ee, güzel, sakin, elektrik var, su var. Suyumuzu aldık. Hemen elektriğimizi çektik. Bir kahvaltı yaparız. Deniz de hemen arkamızda. Cumburlop denizi. Hızlıca geldik. Yerleştiğimiz yer burası. Gayet güzel. Denizi de gayet güzel. Sıcacık. Hemen şurada duş içinde dış duşumuza şöyle bir çözümle doğal bir şekilde duşa kabin yapmış bulunmaktayım ki içeri kadar ayağımız çamur olmasın yıkanırken. Bence güzel fikir. Şurada bir tane kamp yeri bulduk ama böyle bir beach club'tan bozma bir yerdi. Ee, biz de hani bozma bir yer değil, Beach Club'ın yanıydı. Bir de ileri tarafta bir tane yer vardı. Dedik orada bu gece free camp yapalım. Burada bir tane sağ olsun benzinlikten de suyumuzu dolduruyoruz. O tarafa doğru gideceğiz.
Vallahi çok güzel ya, şansa bulduk. Güzel, karışan yok, eden yok. Yumuşacık kumu var. Tertemiz denizi var. Birazcık çöp var. Onları da halledeceğiz inşallah. Hemen buraları temizleyeceğiz. Ondan sonra güzel yani. Bedava. Daha ne olsun? Bedava.
Bir daha bak.
Bedava.
Kız Kalesi'nden Erdemli'ye doğru tekrar döndük. Gelirken böyle muhteşem bir kumsal bulduk. Hemen antik kentin yanında şöyle bir manzaraya uyanacağız inşallah.
Hmm.
İki tane karavancı dostumuz var. Biz de karavanımızı böyle çektik. Acayip güzel bir kumu var. Can da hemen kumlara girişti.
Çok güzel kumu.
Bakalım bu gece buradayız.
Hem
Evet dostlar, geldiğimiz bu kamp gerçekten huzur dolu ya. Bu gece galiba şöyle bir şov izleyeceğiz. Muhteşem bir mehtap eşliğinde, tatlı evimizin önünde kendimizce yaptığımız yemeğimiz ve minik ailemizle hoş bir akşam. Hepsinden güzel. Herkesten uzak. Sadece biz, kendimiz, minik evimiz, muhabbet.
İşte böyle sade yağın en önemli özelliği hani bozulmuyor. O yüzden karavanda çok işe yarıyor. Mesela tereyağı hani buzdolabında o kadar yer olmuyor ama bu tereyağının sadece yağı olduğu için bozulma gibi bir durum yok. Azıcık bile koyman yetiyor bir de, çok yağın özü diyelim yani.
Urfa'dan almıştık bunu değil mi?
Evet, Urfa'dan aldığımız yağ.
Kapılarımız her zaman dağa taşa açılacak değil ya. Azıcık da biz deniz görelim değil mi? Öyle. Evet dostlar, bu güzel yerden ayrılma zamanı geldi. Muhteşem bir yerdi gerçekten. Tercih edilebilir, sakin, güzel. Hemen böyle bir antik kentin yanındaydı. Gece manzarası muhteşemdi, sessizdi.
Evet, Ayaş'tan çıktık. İki, kaç? üç kilometre ileride Narlıkuyu'da Akyar Kamp Alanı diye bir yer var. Oraya girecektik ama belki kapalıdır dediler. Yangınlardan sonra kapatmışlar. Sağ olsunlar burada bir yer bize motorunu verdi. Gidin hadi motorla bakın dedi. Karavanla oradan bulamazsanız dönmek zor olur diye. Biz de yer bakmaya gidiyoruz. <laughs>
Motoru aldığımız arkadaş dedi ki benim burada teknelerim var. Sizi dedi oraya götüreyim. Şurada bir yer varmış. Bizi oraya kadar götürecek. Bakalım orada karavanı koyacak yer on numara olur. Değil mi dayı?
Aynen öyle.
Çok romantik bir yolculuk daha.
Aynen.
Pamukkale'den sonra Mersin Narlıkuyu'da romantizmin dibine vurduk. Çok güzel yerler.
Oltaya gidiyorlar, geziyorlar.
Tamamdır. Karar verildi. Güneş batmasına son yirmi dakika kala yerimizi bulduk ha.
Aynen.
Eyvallah. Arkadaş sayesinde buraya koyacağız. Manzaramız da bu olacak.
Bak köpeklerimiz de var, gece bizi korurlar. Koruyun bizi gece, tamam mı? Kimsecikler yok burada, gel. Aferin sana, aferin, mama vereceğim birazdan sana.
Evet dostlar, hoş geldiniz evimize. Neşe kattınız dilimize. Merhabayın. Ah, gözle gördüğümü görsen. Çok güzel be. Karavanımızı böyle bir yere konuşlandırdık. Oh, hadi bakalım. Gömdün yine akşam saati.
Bak ekmeklerini ayırdım ama hepsini yemedim.
Bak çocuğumuzu aldık, koyduk arabanın içine. Uyuttuk. Geldik buranın en ünlü yerinin tam karşısında. <laughs> Ben tantuni yedim. O da kekeroç yedi. Tarzımız bu, ne yapalım? Tarzımdan ödün vermem arkadaşım. Tarz meselesi.
Evet. Çocuğu uyuttuk. Bir kahve yapayım kendime. Bir menengiç. Antep'ten almıştım. O da kendine televizyon açıyor. Burayı da kapatıyoruz. Çocuğa fazla gürültü gitmesin diye. Ben de artık kahvemi koyup video yorumlarını okuyacağım biraz.
Şu ekmeklerden de donmuş alıyorum valla. Fırına atıyorum.
Of. Of.
Taze ekmek sabahları. İyi ki fırını yaptırmışım dediğim, dediğim anlardan biri yani gene.
Evet. Vallahi.
Can Bey. Bir vatandaşımız burada arabayı çevirirken yazık suya batmış. Biz de ona yardım etmeye geldik. Çekeceğiz inşallah. Ay beni ezmesinler. Ha, ha çıkıyor. Devam.
Yok abi, benim araba çekmez.
A few moments later.
Vallahi şimdi de bizim araba çıkmıyor. <laughs> Görüldüğü üzere. Yok yok, bu çekicilik işi ya artık.
İnşallah biz çekicide kalmayız. <laughs>
İnşallah. Hadi sökün ipi de.
Çözüldü mü?
İpi gevşetmeye çalışıyorlar çözebilmek için. İpi de gevşetemiyoruz. Ha, tamam.
Dağa çıkıyorum, Yıldız Dağı'na.
Ha, sen Sivaslı mısın?
Bunu Sivaslıyım ya.
Belli. Ondan. Ben de Sivaslıyım.
Allah'ını seviyorum.
Neresinden?
Merkez.
Ha.
Sen nerelisin?
Yoksa başka Sivaslı bunu denemezdi yani.
Ya. <laughs>
Bırak, ben çıkıyorum o zaman şimdi buradan.
Sen çık abi.
Tamam.
Sen kaç kurtar kendini.
Seni, seni yordum, kusura bakma yeğenim ya.
Olsun, denedik yine şansımızı. Keşke olsaydı da.
Ya.
Uuu.
Ha, sen ne yapıyorsun diye durdun, az geri gel. Tamam, salma, birden yürü.
Tamam. Yürü.
Heh.
Direkt yürü.
Uydurma.
Tamam.
Çıkmaz. Tamam, çık yerine koy.
Hadi. Diyor nereye gitsek diyor bir macera diyor. Nasıl oldu da arabayı oraya kadar soktunuz ki?
Ya dedim işte şey, hani bir kahve yapayım dedim.
Çıkan araba şimdi şu teknenin yanına geldi, tam çıkıyordu, ileri gitti gider diye.
<laughs> Sonra dedi ki şey yok, araba yakında olsun. Her zaman araba dibimizde olacak. Biraz da etraftan şey, kapalı bölge bize özel
Ha.
Ha.
olsun. Anlatabiliyor muyum? Hep öyle.
Halbuki en başta bu kadar girmemişti. Ben gördüm sizi kenarda duruyordunuz.
Aynen aynen kenarda.
Bir, bir şeyler oldu. Bir allem ettik, <laughs> allem ettik.
Abi Zula'ya düşmüş.
Ya yanlış kıvırdı.
Zula'ya, Zula'ya.
Kışın kara gittik, karda aynısı
Yengeyi Zula'ya
Ha.
oldu.
götürüyormuş.
Gömüldük.
Tam yakalandı.
Allah'ım kurtarman hiç
Yengecim sana orada içemediğiniz kahveyi Belgin burada yapsın.
Gel ben sana bir kahve yapayım.
Siz güzelce bir dinlenin,
Dur. Şurası ıslak mı?
ediyorum.
hallederiz.
Heh, gel burası iyi.
Ya ben yorulmadım da.
Otur. Ben şu oyuncakları da toplayayım.
Serin burası güzelce. Şimdi traktörü çağırırız, çözeriz.
Böyle olması gerekiyor.
Hayatımda ilk kez dört çeker arabam yok. Ve daha öncelerinde hep böyle dört çeker arabalar, lastikler, şunlar bunlar bilmem ne falan filan. Bir şey çekmediydim. Denk gelmediydi yani, kimse ya şunu çeker misin demedi. Sattık lan nasıl olsa lazım olmuyor diye. Normal yaz lastikli önden çekişli araba aldık. <laughs> İlk geldiğimiz yerde dört çeker bir araba düştü. Çekemedik. Bu böyledir ama ne yapacaksın? İnşallah tabii çözeriz diye umut ediyoruz. Ya bu araba da dört çekere geçmiyor yani. Ön taraflar çalışmıyor. Çalışsa yine şey yapar da çekmiyor.
Geçiyor. Geç.
Ama patinaj bile yapmıyor yani. Hareket bile etmedi. Baksana ön teker dönmedi bile.
Hamle yapıyor da güç almıyor.
Ha, devamı gelmiyor. Traktörü geldi. Şu arada şeyin arka tarafında abi. Vallahi abi direkt kasayla çekecek herhalde, hiç acımayacak.
Tombul ya.
Ne yapalım Belgin? Vay be adama baksana.
Oy tombulum tombulum.
Yavaş dur. Vay vay vay. Can baba gel böyle. Yanımdan ayrılma baba. Gel.
Taş falan fırlar, dikkat et.
Taş fırlıyor babacığım.
Ha.
Şu abi de geldi. İpimiz de var.
Bastıkça arkaya doğru kaydı. Hadi geçmiş olsun. Vay be. Evet, bu güzel kamp yerinden de ayrılıyoruz dostlar. Buraya veda ediyoruz. Karavanımızı taktık arkamıza. Şimdi nereye gidiyoruz Belgin'cim?
Boğsa koyuna gidiyoruz.
Şöyle eğri bir Boğsak diye bir yere geldik. Taş ucunu geçtikten sonra böyle bir manzarası var. Şu tarafa doğru çok ferah. Az önce başka bir kampinge gittik ama içimize sinmedi. Şimdi burada böyle free camp bakacağız. Bakalım neler bulacağız. Geldik. İncecik bir yoldan geçiyoruz şimdi. Yani karşıdan başka bir araba gelse mümkün değil. Ama işte şimdilik şansa gidiyoruz. İleride karavanlar var. Bakalım ne olacak. Karavan birazcık dengesiz kaldı.
Taşa çık.
Dengelemek için böyle yaptım. Şimdi bu tekeri biraz kaldırınca bu iş dengelenecek. Bas bakayım babacığım. Can Bey karavanı bas bas bas.
Aferin.
Az daha. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bırak. Tamam. Tamam. Boğsak plajında sıradan bir gün.
Sıradan değil.
<laughs>
Kim karavanda ekmek yapıyor? Kim? Bana onu söyleyin.
Vay. Emektar Belgin, çilekeş Belgin, gariban Belgin.
Normal ekmek de değil. Ekşi mayalı. Mayamı da getirdim.
Ha.
Buzdolabında tutuyorum.
Tabii ya.
Ya kim? Kim? Bana söyle. Bir kişi gösterin karavanda <laughs> ekmek yaptım.
<laughs> Herkes sıraya girermiş şimdi değil mi? Ya Belgin ama çok eskiden beri, hani bu pandemide herkes ek- ekmekçi oldu ya, Belgin eskiden beri bu işi yapıyor. Gayet de güzel yapıyor. Hatta işte odun ateşi falan bir şeyler, o işleri de çözmüştük Bodrum'da da. Burada da neyse ki tabii ki de fırınımız var. Çok şükür bu işi de burada çözebiliyoruz. Daha önceki karavanlarda da böyle bir şekilde geliyorduk, tamam duruyorduk, ediyorduk ama hani idare ediyordu. Bunda yani çok şükür, bu benim tabii ilk kez deneyimlediğim bir şey. Evi aratan hiçbir şey yok. Yani dur eve gideyim, bu da birazcık eksik olsun, evde tamamlarım, şuyum buyum dediğim hiçbir şey yok ve yani şu yoklukta bile bir anda içine girince o lüksü sağ olsun yaşatıyor. O yüzden bir kez daha buradan Gencer Karavan'a ben teşekkür ediyorum. İyi ki, iyi ki sözümü dinlemişler de bunu yapmışlar.
<laughs> Ekmekten nerelere geldik ya. Neyse.
Bunun sonunu paylaşalım ama.
<laughs> Evet, evet. Bunun sonunu paylaşacağız.
Ben böyle sprey yağları seviyorum. Pide gibi yapmaya çalışacağım. <laughs> Ne bileyim.
<laughs> Neden? E normal iyiydi aşkım.
Yani bu tavayı Urfa'dan aldım. Tencereyi, tava mı tepsiyi.
Ha.
Böyle bir tipi bana böyle pide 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 geldi. Şurada da un, yumurta sarısı ve su karıştırdım. Normalde susam koyacaksın üstüne ama susam bulamadığım için şu Gaziantep'ten bulduğum zahterden koyacağım.
Kahvaltılık değil miydi o?
Bence o içinde susam musam var, baharat var. Baharatlı pide olur işte bak.
Benim üstüme sil.
Bence güzel olacak. İçimden öyle bir his var.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Gidiyoruz derine. Heh, koy anneciğim.
Hadi bakalım.
Koy hadi fırına koy.
Dur babacığım çekeyim de.
iki yüz yirmiye kadar da çıkıyormuş. Hadi bakalım.
Tamam.
Ee, çıkıyor fırından. Tatam. Pide ekmek arası zahterli şeyimiz. Çocukla beraber yengeç yakalamaya çalışıyorlar. Yakaladınız mı yengeçleri? Hadi artık ateşi yak da. Yarın anneciğim, yarın artık. Aa, yaptılar da elleriyle. Olmadı mı yavrum? Bak abi yakalayacak mı senin için balık? Sana bir tane belki küçük verir.
Top filesinden ağ yaptık ama. <laughs>
Aa, istiyorum anne filmlerdeki gibi dedi. <laughs> Babası da bunu yaptı.
Ne yapalım? Olmadı.
Ay, ne yapalım? Annem ne yakaladın?
Can ilk balığını yakaladı. İlk balığını yakaladı.
Oo,
Kendi kadar.
<laughs> Bravo.
annem.
Saatlerce bekledi ve yakaladı.
Bravo.
Kovaya getirir misin?
Tamam.
<laughs> Evet evet.
Kovaya koyalım da bari. Şey yapsın onu.
Sonra e, biraz beslesin, sonra salalım onu, olur mu babacığım?
Artık beslesin. Aha. Evet.
Dün ilk balığını yakaladıktan sonra geceye kadar balık tuttu burada, böyle bekledi. Şimdi sabah kalktı, gözünü açtı hemen. Abi nerede abi, balık tutmam lazım falan. Sağ olsun adamları da darlamadık. O da bir yerden sonra dedi ki gel balık tutalım, verdi. Saatlerdir burada bekliyor güneşin alnında. Balık tutacağım diye. <laughs>
Heh.
Evet, elektriğimizi aldık. İçine altı litre suyumuzu koyduk. altı değil mi hocam? altı litre suyumuzu koyduk. Ne kadar yıkayacak bunu?
Orada üç, altı, dokuz, on beş dakika
Ayarları var.
Ay süpermiş ya.
şeyleri var.
Aa.
Tam.
Maksimum on beş, minimum işte üç dakika. Biz genelde altı dakikada çok bir şey koymuyoruz yani herhalde.
Evet.
Ay küçük küçük yıkayacağım.
Küçük küçük, aynen. Agus Karavan'dan aldık, evet.
Satın. Aa, Agus Karavan'dan satın alabiliriz dostlar. Sercan Bey'in başını ağrıtacağız. Evet, çamaşır bitti şimdi. Aa, öyle direkt çıkarttığın zaman da suyunu atıyor.
Tahliyesi.
Oh, tuzlu kıyafetlerimizi, havlularımızı yıkadık. Sonra da sıkacak mıyız abi bunu?
İçinde bir turda sıkacağız duruladıktan sonra.
Oh, süper. Böyle elle birazcık daha sıkıyoruz. Ee, sıkmadan önce. Şimdi durulamasını da yaptık. Onu da döktük böyle. Ondan sonracığıma. Şimdi de bu şunun içine koyduk. Bakalım nasıl sıkacak.
Sıkma suyu da böyle. Sıkması da bu. Güzel. İş yapar. Yine çocukluğumun uzun zamanının geçtiği Taşucu'na geldik. Taşucu'nda baktım oğlum şunu gösteriyor, şu leylekler varmış da.
Evet, bakıyor bak bebek leylek.
Baktım babacığım. Ee, Taşucu'ndayız. Bakalım yıllar sonra Taşucu'nda neler değişmiş. Adana'ya, Mersin'e geldi mi dahi bici bici yiyeceksin diyorlar. Bu bici bici, Karsambaç, e, efendime söyleyeyim, hoş bulduk kardeşim. Bunu bir anlat bakayım, buranın mevzuatı nedir? Bu hani hep yıllardan beri diyorlar ya, bici bici nedir?
Bici bici Adana'ya özgü bir tatlı. İçinde muhallebi, isteğe göre meyve, buz ve şerbet. Aslı klasik suyu gül şerbetidir.
Hmm.
Ee, bizde bici bicinin her türlüsü var. Spesiyal ismi. Özel olarak kendi spesiyalimiz dondurmalı bici bicimiz de var.
Ha. Ha, bu yeni çıktı dondurmalısı, süslüsü.
Aynen. O benim spesiyalim. Geçen seneden bu yana devam ediyor.
Ha. Eyvallah, tamam. Bir tane yapalım o zaman, neymiş bir görelim.
Tabii ki. Tamam. Hemen ben yapıyorum size.
Tamam.
Böğürtlen.
Oh. Ah. Şimdi oldu. Bu ne en son sıktın?
Böğürtlen sosuyla karamel sosu.
Ah, vay vay. O ne? Onu da içeceğiz aynı zamanda.
Evet, aynen.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Şimdi bunu aldım. Belgin az önce dondurma yedi. Bunu şimdi Belgin'e götürüyorum. Bak sen Belgin'in tepkiye. İyi ki doğdun Belgin.
Saçma sapan bir şey yapacağım oğlum baba. <laughs> Bu ne?
<laughs> Hadi canım. Birazdan dalacaksın ama yani. Bir tadına bakayım.
Allah Allah.
Bak.
Bir bakayım mı?
Bak. <laughs> Şaşar mı ya? Yani bir şey getir ve Belgin yemesin.
Ben ama buzlu şeyleri sevmem ya.
Hadi canım. Şimdi birazdan göreceğiz.
Şu üstündeki dondurmayı yiyebilirim ama.
Bırak. Elleme Belgin. Belgin elleme. İşte şu an bu arkamda gördüğüm yerler ben geldiğim zamanlarda böyle bitmiş, dökülmüş, küçücük bir şeydi. Hani tam denizin kenarında böyle. Ben o zaman şey diye düşünüyordum. Herhalde daha buralara kimse gelmez. Bunlar da yok olur gider falan diye düşünüyordum. Şimdi site olmuş ya.
Atatürk'e
Baksana yeni yapılan evler. Bunların hiçbiri yoktu. Belgin burada bir tane kız vardı. Sarışın bir kız. Burada buna bir aşık oldum. <laughs> İlk aşklarımdan.
Den- denizde boğuluyorum numarası yapıp <laughs> tavladın kızı.
<laughs> O işte. Tabii. Denizde böyle ayağıma kramp girdi falan. Ah ya beni şöyle kenara kadar <laughs> çıkarsana deyip kızla sonra aşk yaşamıştım.
Ya çok komik.
Ben ama kendi kendime yap- yaşamıştım ha. Kızın mevzudan çok haberi olduğunu sanmıyorum ama bayağı muhabbet etmiştik yani. Bir yazımız geçmişti. Ya Belgin, gençliğimiz işte bizim buralarda böyle böyle ya.
Ne? Böyle böyle aa, boğuluyorum.
Zamanında
Beni kıyıya kadar götürür müsün?
ya anamla babamla geldiğim yere şimdi karımla çocuğumla geliyorum. Dünya dönüyor be.
Hoş bulduk baba. Doldur kardeşim. Bunu söyleyecek yürek bende var mıydı bilmiyorum ama söyledim. Dostlar, bu arada benzinliğe geldik. otuz liradan mazot alıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. otuz yirmi. Yanlış anlamayın. Bakalım ne olacak. Evet dostlar, bin dokuz yüz lira. Silifke yolundan aldığımız çileklerin çürük olması sebebiyle Belgin hemen onları değerlendirmeye karar verdi.
Evet. Değerlenme. Şu pis lavaboyu çekme. Sıcak da bir saat.
Olur. Vallahi olmuş. Eline sağlık. Değerli dostlarım, bu sessiz sakin koy hafta sonu böyle oldu. Hani bayramda çıkarım gelirim ben de buralarda takılırım falan gibi bir hevesiniz varsa çok heves etmeyin derim. Ki bir de buraya gelen, şimdi onları çekmedim, o tur tekneleri var ya, Ankara'nın bağları da bütün gücüyle sanki başka şarkı yokmuş gibi onu çalan o tekneler ve sonrasında bu kalabalığı size göstermek istedim. Daha da fena oluyor. Bugün buradaki son günümüz dostlar. Ee, birazcık sakinlesin şuralar. Sakinledikten sonra Aydıncık diye bir yer var. Oraya doğru gitmeyi planlıyoruz.
Evet, pazar akşamını bekledik. İnsanlar biraz azalsın diye Boğsak'tan çıkmak için.
Hadi baba çekelim hızlıca. Eyvallah baba.
Ee, şimdi çıkıyoruz Aydıncık e, Milli ne İncekum plajına gidiyoruz Aydıncık.
Alkol öyle bir şey. Dur. Araba, araba on litre yaktığında üç lira yakıyoruz şu an kilometrede.
Hı. Hı.
Şu an kırk litre yakıyor kilometrede.
Ay korkunç.
üç çarpı dört on iki. Yani
Bir kilometre gidiyoruz on iki lira mı?
<laughs> şöyle on şey para var yani on lira, yanına iki tane şey hop atıyoruz.
Ki çok da şeyde bir...
Şu tepenin başına kadar yirmi beş lira.
Hmm. Ay şaka.
Tepenin başına kadar yirmi beş lira yakıyoruz. Hesap et. Şimdi Aydıncık'a geldik. Aydıncık'a geldikten sonra dedik sabah kalkalım, kahvaltı yapalım. Hem de Can Bey'in bugün doğum günü, birazcık hediye mediye alırız falan. Aydıncık'ın oraları size göstereceğim sonra. Hemen geldik, şurada bir e, ihtiyaçlarımız vardı, onları karşılayalım diye. Tabii Anamur'a yakın olduğumuz için her tarafta böyle muz görebilmek çok mümkün. Geçmiş olsun. Ne oldu?
Tenike kesti.
Ha?
Tenike kesti.
Tehlike mi kesti? Ne tehlikesi?
Tenike tenike.
Teneke kesti.
He.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Paslı mıydı?
Yok.
Muzlar senin mi?
Yok. Kimin bilmiyorum.
Ha, geçmiş olsun.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Eşkıya gibi burada durum. Herkese muzlar senin mi diye soruyor. Muzlar senin mi?
Efendim?
Muzlar senin mi? Nereden aldın? Ha?
Serede.
Sereden. Satıyorlar mı bunu?
Yok. Şeyde bizim akrabanın.
Ha, kaçtan satıyorlar peki bunlar normalde?
Ben fiyatlarını bilmiyorum da.
Ha.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Vuruşalım.
Buluşalım.
Ver bakayım şu muzlarından ya madem öyle. Buranın muzu ünlü dediler ya. Benim bebe de var. Bebeğe de ver, hanıma da ver, bana da ver, konu komşuya ver. Benim çoluk çocuk akrabaya kadar yetecek kadar vereceksin.
Şey olmuşlarından vereyim de.
He, olmuşlarından ver, kavga çıkmaz. Buranın muzu ünlü diyorlar. Doğru mu?
Anamurun muzu ünlüdür.
Ne, niye ünlü Anamur'un muzu? Tatlı mı, güzel mi yoksa hani var diye mi ünlü?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Hani muzu yiyen insan Anamur muzu olduğunu anlar. Ondaki ayrı bir böyle balımsı bir tat vardır.
Ha, güzel diyorsun.
Evet. Hani çikita muz derler, onlar iyi değildir.
O zaman ha, en iyisi Anamur diyorsun.
Evet.
Kardeşim benim, var ol, sağ ol. Ver bakayım şöyle şurama doğru.
Abi bir şey diyeceğim de.
Ha, sağ ol kardeşim benim.
Siz oyuncu değil misiniz?
Oyuncuyum. Var ol, sağ ol. Muzcuyla hatıramız olsun istedik. Muz selfisi. üç, iki, bir, sırıt. Muz nasıl kokuyor biliyor musun? Nasıl güzel biliyor musun?
Ya, ya geldi ya diyorum ya.
Bal bal. Bal bal, gerçekten muhteşem. Muzcuyla da arkadaş olduk. Şimdi <laughs> önümüzde böyle gidiyor. Bir tane şeycisi varmış, gözlemecisi. Abi dedi, bizim dedi bir gözlemecimiz var.
Gözleme yerim vallahi.
Oraya gelin dedi, kahvaltı edecek, ettiniz mi? Yok dedik. Abi dedi bizim oraya gelin. Bizde çok da güzel kahvaltı var dedi. Biz de tamam dedik. Oraya gidiyoruz şimdi. Geldik bizim oğlanın yerine. Böyle kamelyalar. Efendime söyleyeyim şöyle oturma yerleri var falan. İleride de buranın yerel, yöresel yiyeceği sıkma. Şöyle bir şey. Aydıncık plajı dediğimiz yer burası dostlar. Böyle bir tepeden görünüşü. Şu arka taraflar bizim karavanlar. Babacığım hiç doğum günün olmadı mı senin bugün? Artık oluyor. Mutlu musun? <laughs> Oğlum kaç yaşına girdin? Can kaç yaşına girdin?
Dört.
Oldun mu o kadar ya?
Doğdun mutlu yıllar cana.
Üfle! Oo!
Evet dostlar, bu Aydıncık'tan da ayrılıyoruz. Karavanımız burada. Bu arkamızdan gelen arkadaşlar da böyle geldi ama şurada bir ince çıkış vardı. Orada kaldılar. Ee, hızını alması gerekiyordu. Alamadı herhalde. Bence biraz daha geri gidebiliyorsan geri git. Bana doğru gel. Şimdi karavanı önce bir düzelt abi. Biraz yukarı çık, bura temiz. Ha, yine daha kısa ama ya. Hiç gerek yok. Birazcık düzelt abi karavanı. Ben şimdi sana arkanı şey yapacağım. Sen yukarı çık birazcık.
Tamam, biraz, biraz yukarı çıkıyorum.
Düz yap, düz yap, düz yap, düz yap. Yap, yap, yap. Tamam. Tamam abi. Biraz daha git. Gidebildiğin kadar git abi. Okey, kurtardı. Hadi geçmiş olsun. Patinaja mı düştün orada?
Ha aynen, patiye düştü.
Ha.
Aşko, buralar daha kolay yerlermiş. Asıl Bozyazı, Bozyazı'dan sonra böyle dik diyorlar. Buralar böyleyse oralar nasıl acaba? Oo, şuraya bak.
Sen yola baksana abi. Yol çok dar ve karşıdan jilet gibi geliyorlar.
Ay, çok dikkatli olun. Oy Allah'ım, sana geliyoruz.
Ya hadi be oğlum, yani şu an birle mi gidelim, nasıl yapalım yani? Şimdi ben bunu geçsem yani çıkamıyor da yani bir, birle gidiyoruz aşkım ya.
O da çıkamıyor aşkım, ne yapsın baksana. Geçme sakın tabii ki de.
Yok canım, geçer miyim? Nereye geçiyorum da yani.
Tın tın gidelim işte. Şimdi tabii eskiden bu yollar daha da zormuş. Bak eskiden şuradan gidiyormuşsun, görüyor musun?
Hmm.
Dur bir yaklaştırayım. Şuradan bir yoldan gidiyorsun. Ama şimdi bu tünelleri yapmışlar. Tabii bir tık rahatlatmışlar ama tünellerin hepsi daha bitmemiş henüz.
Değişik bir yol yapmışlar niyeyse. İleriden gireceğiz yani, buradan girilmez.
Değil mi? Peki karavanlar ne tarafta acaba?
Ha, burası dağa çıkıyor, ileride şuraya indiriyor herhalde. Oradan gideceğiz. Gel bakalım. Gel.
Şöyle bir yoldan geldik.
Şimdi böyle koyduk karavanımızı. Dikili taş hemen şurada. Şimdi mover'la yanaştım. Şurayı balkon yapacağım. Sağ olsun Metin abi de şöyle bu tekerin önünü kazdı. Sebebi şu arkadaşlar. Şimdi ben öbür tekeri şöyle bir tahtanın üstüne çıkardım. Mover olmasa da bu arada çıkaramıyorsun. Çıkardım, böyle yükselttim bunu. Ama e, yine şuradan bakıyoruz su terazimize. Hala öyle kaldı. O yüzden bu tekeri şimdi bu çukura Metin abi kazdı ki düşüreceğim ve dengeye gelecek. Evet dostlar, şöyle hiç oraya bakmadan. Hop, düştü mü Metin abi? Az daha.
Öbür teker düşerse çare buluruz. Hop hoppa. Şimdi mover olmasa bu işlerin hiçbir tanesini yapamayız. Aha. <laughs> E bu tekerde mi düştü? Yo, düşmedi. İçeriden bakayım. Ah, şimdi bak. Cıncık. Şunu biraz burnunu kaldırdı mı bu iş tamam.
Gel geç buraya.
Evet, yeni yere geliriz de bir hayvanımız olmaz mı?
Babacığım.
Burada da artık bir kuşumuz var. Ne oğlum bunun adı?
Bunun adı um, Kemal.
Kemal mi? <laughs> Ama dişi oğlum bu.
Dişi annem bu. Kız bu.
Çok tatlı bir kuş ya. Burada bulmuşlar. Kafese koymuşlar. Çok güzel bir kuşmuş ya. Vallahi kaçıran çok üzülmüştür. Arkadaşlar Dikili Taş'a geldik. Dikili Taş gerçekten muhteşem bir yer ya. Yani iki gündür buradayız. Hiçbir şey çekmedik. Bayağı yani iki gündür hiçbir şey çekmedik. Burada dinlendik diyebilirim açıkçası yani. Ne diyorsun Belgin buraya?
Vallahi güzel, bu Be- Bozyazı Belediyesi'ne ait bir yer ama maşallah özel tesis gibi yani. <laughs> Hani tertemiz.
Evet.
Her gün geliyorlar, çöpleri alıyorlar.
Dikili Taş şu taştan alıyor adını. Denizin şeyini kesiyordu değil mi aşkım? Dalgasını kesiyor.
Evet, o yüzden plajı
Tertemiz bir plajı var. Şimdi plajın oraya da ineceğim. Gösteririm birazdan.
ya normalde bu, bu tarafların böyle plajları çok dalgalı oluyor ama bu dikiltaş olduğu için burası böyle koy gibi kalmış.
Evet.